Merhaba herkese, ben Servet Büşra Şen. Bu haftaki videomda sizlere İrade Terbiyesi kitabından bahsedeceğimi söylemiştim. Bu kitap her ne kadar 18-20 yaş arasındaki öğrenciler için yazıldığı, içinde defalarca belirtilmiş olsa da esasında zihni çalışma gerçekleştiren her yaştaki insana hitap ediyor. Kitabın başından sonuna kadar irademizin neden zayıf olduğu üzerinde duruyor ve bunu duygu durumumuzla bağlantılı bir şekilde çok geniş bir perspektiften ele almış. İçsel ve dışsal kaynaklarımızı göz önünde bulundurarak tembellik, isteksizlik, eğitim sistemimiz, örnek alınacak olan kişilerin üzerimizdeki etkisi, tefekkür, beden sağlığı, duygularımızın ve düşüncelerimizin irademizin üzerindeki etkisi gibi çok geniş bir perspektiften değerlendirilmiş. Tembellik, rehavet, aymazlık, hantallık gibi duygularımızla mücadele ederken gösterdiğimiz mücadele, mücadele etmeyi tekrar ettiriyor. Çaba göstermekten ve bunu sürekli olarak yapmakta zorlanıyoruz. Bu zorlanma bizi başarısızlığa götürüyor ve bu başarısızlığın sebebi de irademizin zayıf olması olarak karşımıza çıkıyor. Düzenli ve uzun süreli istikrarlı çalışmayı kendimizi zorladığımızda, ihtiyacımız olduğunda sadece göstermeyi tercih ediyoruz. Gerçek ve verimli çalışmayı tarif eden yöntem her gün az da olsa düzenli, istikrarlı yapılan çalışmalardır. Bunların etkisi daha güçlü ve kalıcı hale geliyor. Aksi halde tek seferde çok yoğun bir şekilde gösterilmiş çalışmaların etkisi kalıcı olmuyor. Gösterdiğimiz çalışmanın iradeli çalışma olması için bunun tek hedefe yönelik olması gerekiyor. Farklı alanlarda biraz ondan biraz bundan şeklinde yapılan çalışmalar hem iradenin zayıf olduğunu hem de bir tembellik örneği olarak kabul ediliyor. Bundan dolayı dağınık ve düzensiz çalışmanın yoğun olmasının hiçbir anlamı yoktur. Çünkü bu yoğunluğun arkasından uzun süreli bir dinlenme dönemi gelecektir. İrademize hakim olmayı güçlendirmenin en uygulanabilir yöntemlerinden birisi kendimize günlük vazifeler vermektir. Her gün bir konuda birkaç saat çalışmayı alışkanlık haline getirdiğimizde 6 ay sonra, 1 yıl sonra başladığımız noktadan çok daha iyi bir noktaya, ileri bir noktaya ulaşmış oluruz. Bir fikrimizin ya da olumlu bir duygumuzun içimizde yerleşmesi, büyümesi için samimi olmaya, devamlı olmaya ve sürekli tekrar etmeyi gerektiriyor. Yavaş yavaş küçük adımlarla ve sabırla gelişiyor. Aklımıza önemli bir fikir geldiğinde onu ortaya çıkartabilmek için düzenli bir şekilde itina göstermemiz, zihnimizi canlı tutarak üzerine düşünmemiz gerekiyor. İrade terbiyesinde iç kaynaklarımız kadar en az dış kaynaklarımız da önemli bir yer tutar. Bu bağlamda yüksek öğrenimin hatalarından sınav sisteminin yanlış düzenlenmesine kadar kitapta birçok eleştiri de getirilmiş. Bilimin doğasını, bilimsel bakış açısını, araştırmacının gerçek değerini öğrenciye aktarması gerekirken bunun yerine gençlere, öğrencilere Orantısız bilgi aktarımı gerçekleştiriliyor. Hafızalara yönelik bu sistem ile uzun soluklu sebatkar düşünce yapısı, eleştirel bakış açısı, aynı hedefe yönelik heyecanlı canlı tutmak gibi beceriler ikinci planda kalıyor. Bilgi edinmeye yönelik eğitim sistemlerinden farklı olarak aklı güçlendirmek için de tefekküre vurgu yapılmış. Eğitimle amaç bir şeyi anlamaksa tefekkürle de amaç harekete geçmektir. Bilgi edinmeye yönelik eğitim sistemlerinden farklı olarak aklı donatmak için de tefekküre vurgu yapılmış. Faydalı duygular ve fikirler için içimizde damıtma işlemini gerçekleştirirken soyut olanları da somuta çevirmemizi sağlar. Bu bağlamda yapabileceklerimize baktığımızda öncelikle aklımızdan faydalı bir düşünce geçtiğinde dikkatimizi o düşüncenin üzerine çevirmek, onu yavaşlatmak ve benzer düşüncelerin de ortaya çıkmasına fırsat vermektir. Eksik olan duygularımızı uyandırmak ve bunlara engel olan düşünce sistemlerimizi fark etmemizi sağlar. Aklımızda işimize yaramayan bir duygu belirdiğimizde dikkatimizi ondan uzaklaştırmamızı sağlar. İstemediğimiz bir duygu eğer aklımıza yerleşmişse ona sebep olan düşünceleri yeniden gözden geçirebiliriz. Bizi olumsuz etkileyen ortamların üzerimizdeki etkilerini azaltabiliriz. İrade zayıflığı içsel dürtüler ve genellemelerden de beslenir. Bunun yanında çevre etkisi ve kötü örnekler de iyice belirginleşmesini sağlar. Bundan uzaklaşıp yeniden irademizi ele alabilmek için tefekkür bu noktada çok işimize yarar. Bunun için inzivaya çekilip yalnız yaşamaya gerek yoktur. İhtiyacımız olan şey faydasız işlerden uzaklaşıp içimizdeki olumlu duyguların yeniden yeşermesini sağlayacak bir sakinliktir. Tefekkür ile duygularımıza hakim olmayı öğreniriz. İnsanlara genellikle anlık tepkiler vererek yaşarız. Toplum içinde saygılı olmak adına kendimizi daha fazla kontrol ederiz. Dış etkilerin ve duygularımızın yönlendirmesinden dolayı yapacağımız yanlışlarımızı tefekkürle daha iyi fark edebiliriz. Bu sayede iç dünyamızdan kaynaklanan olumsuzlukları daha iyi görebilmek ve geleceğe dair planlarımızı daha net bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Tefekkürle çevremizin bizi tembelliğe sürüklemesine mani oluruz ve her günümüzün tecrübelerinden faydalanarak doğru davranışlar ve alışkanlıklarımızı devam ettiririz. Derin tefekkürün bir diğer amacı da ruhumuzdaki olumlu duyguları açığa çıkartır. Davranışlarımıza düzen getirir, bizi karar alma noktasına daha fazla ulaştırır ve dalgalı ruh hallerinden de arındırır. Tefekkür bu kadar önemli olsa da bizi sonuca ulaştıracak şey aslında eylemlerimizdir. Harekete geçmek bir öğrenci için sabah erken kalkıp kitabındaki bir bölümle ilgili notları çıkarmak olabilir ya da makale yazan biri için kaynak taramasını yapıp planlayıp paragraf paragraf yazmaya başlayıp üzerine düşünmesi, araştırması sayılır.
Büyük çabaların sonuçlarının elde edilmesi için küçük şeyleri aşkla, şevkle gerçekleştirmeliyiz. Bunları gerçekleştirmek için de dışarıdan gelen cazibeli tekliflere karşı kendimizi biraz daha geri planda tutabiliriz. İş başında çalışırken bir yere çağrıldığımızda hayır diyebilmek, hava güzel diye çağıran arkadaşımızla gitmek yerine çalışmayı tercih edebilmek gibi davranışlar zamanla yavaş yavaş alışkanlığa dönüşerek daha etkili, kalıcı bir hale gelir ve karakterimize etki eden davranışlarımızı oluştururlar. Nefsimize hakim olmak da genellikle bu tarz küçük hareketlerle gerçekleştirilir. Bu hareketler konuyla ilgili düşüncelerimizi zihnimize canlı tutmaya sağlar. Zihnimize aynı tür uyarılar göndererek düşüncelerimizin sağlamlaşmasını, zayıfladığı zaman yeniden canlanmasını sağlarız. Yani aslında davranışlarımızla düşüncelerimize taraf oluruz. Kendimizi bir kere daha ikna etmiş, isteğimizi, samimiyetimizi kendimize bir kere daha göstermiş oluruz. Tefekküre hareket eklemek çok önemlidir. Bu sayede kalıcı alışkanlıklar ediniriz ve istemediğimiz eğilimlerimizi de değiştirebiliriz. Kendimizi daha iyi kontrol etmemizi sağlar bu noktada. Zihinsel çalışma için sadece düzenli değil sürekli olmak da çok önemlidir. Az da olsa her gün sürekli olarak bir şeyler yapabilmek, durmayışımız yavaş da olsa ilerlememizi sağlar. Bütün büyük sonuçlar uzun süreli sabrın sonunda gelmiştir. Buzulların getirdiği sular damla damla toprağa geldiğinde çok verimli, alüvyonlu toprağa dönüşür. Ya da kayalardan yüzyıllar boyunca düşen küçük parçalar çok büyük oyuklar meydana getirir. İnsan eserleri için de bu böyledir. Sarf edilen düzenli çaba, ulaşılan büyük başarının yanında çok mütevazi kalır. Ve başarıyı da yorgunluklara, zor zamanlara dayanma gücümüz ve cesaretimiz belirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz mutlu olurum. Haftaya yeni bir video ile görüşmek üzere.